Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne açıyoruz? Tabii ki de böyle makyaj şeyleri yaptım. Bunu açacağız. Sizce arkadaşlar renk olarak pembe mi, yeşil mi, sarı mı, mavi mi? Hemen yorumunuzu yapın, yapın, yapın. Ben de hemen tahminimi yapayım. Ben pembe diyeceğim, pembe. Hadi o zaman açalım. Aa, kestim galiba içindekini de. İçindekini mi kestim acaba? Biraz kesmişim ama olsun. İçinden ne çıkıyor? Büyük bir şey. Şimdi ben bunu nasıl alacağım? Yandan da keselim. Ya da dur biraz sert. Ben bunu bir açıp geleyim. Çıkarttım arkadaşlar içindekini. Bakın boş içi. İçi boş. Şimdi arkadaşlar bakın böyle bir soru işareti var. Burada da var. Şu bunu açalım bakalım. İçinde rengi de var. Rengin ne olduğunu da belirliyor burada şimdi. Bunları çıkartalım. Tek tek çıkartacağım. İlk bir rengine bakalım. Renk ne yazıyor burada? Burada da soru işareti var. Renk neymiş? Ve yeşil çıktı renk. Maalesef kaybettim. Hangisi acaba? Yeşil. Şimdi içinde başka neler var? Bunu açalım bunu. Şunda da bir soru işareti var. Burada da bir soru işareti var. Böyle kağıttan bir şey yapmışım sanırım. Oo, içindekini kestim sanırım. Kim? Yok, kesmemişim. İçindekini kestim zannettim. Ve bir oje çıkıyor. Sonra bir allık çıkıyor. Hemen yapalım. Ve allığın fırçası çıktı.
Makyajımı yapayım. Şeyimi çıkartamıyorum rujumu. Rujumu çıkartabildim. Burada bir tane şöyle sürmeli rujum var. Burada da direkt hani fırçalı rujlardan var. Ve içinde başka bir şey var mı? Yok. Şimdi yerine geçelim. <laughs> Şöyle. Şimdi arkadaşlar bunun içinden ne çıkacak acaba? Burada da bir soru işareti var. Şimdi bunun içinden ne olabilir? Tahmin edemiyorum. Ve açalım bakalım içinden ne çıkacak. Ve bakalım. Tam açamamışım. Ve arkadaşlar içinden konfeti çıktı fakat yapamadım. Şöyle yapalım. Bir sürü konfeti oldu. Ben bunu <laughs> ne yapacağım? Ve arkadaşlar bunun içinden de böyle makyaj ürünleri çıktı. Diyelim ki allık diyelim. Ruj diyelim. Yani şöyle. Rengi zaten olması gerekiyordu. Diğer rujum nereye gitmiş? Yani rujum burada da. Neyse. Neydi diyecektim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.